Merhaba arkadaşlar bugün size de büyük delik lucky blocka kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan like katma ve abone olmayı unutmayın. <laughs> arkadaşlar e, dün önce videoda portal yaptık. Ben size söz verdim ki o portalı ve bugün girer o portana entegere aktarır Tapan masak tapanmadık da bakar diye. Hmm. Dayan. Dünya giresin. Arkadaşlar. işte dünya girdi. Hmm. Yağmurlu kafa tarım. Abi bir şunu Havada bunu da açabilir. ediyor. arkadaşlar evet kendimizce. Allah Tanrı tarihi Tamam kardeşim. Arkadaşlar. Bu Bu konak Tamam arkadaşlar. Bu çünkü potala diye sence çünkü orada bir ton var Bugün arkadaşlar yerimizi böyledim. Ofisi bölüm yazacaktım. Ofis denemeye hakkıdan. Bu bölümü yerimizi nasıl değiştirdi? Nasıl ofis bölümü nasıl değiştirdi? Dayan. Bu tohumlar mı niye açmıyor? Garip. Bir de adam yaşam dersi. Sandıkta doldum var. Bundan çapı çap edeyim. Odundan çapı. Düzeltik de. Aha, buradan çalışma mas masamıza girer. Şimdi bu edeyim. Ve buradan bir tane çapı. İşte yemeğimizi suylu yere açayım. İşte bunu açayım. Ben diyesin demiştim ve karpuz bu işte. Bundan. Hmm. Ben altına içilen toprak koyuyorum. Hala. Sıkacağım. atayım ben düzeltirim Çünkü bunun aşağıya yoruldum. Düşmüştüm. Ama akat. Bu falan tıklarız falan da tıklarız Ay daha buradan okuduruz Ay da Ay da Ay Ne Ay da Ay da Ay Ana wanjir, Aha suya. Suyumuzu tıktı. Çadımızı da el aldı. Aha. Böyle el diye el diye Ben de biraz da aşkına. Ben tamam, de aşkılıyorum. Siz de aşağıdan da atmayı unutmayın. Bakın hmm. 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 ben de. Hmm. Hadi kadar kadar. Benim bir alana kadar aliyorum. Hı hı. Peki. Peki. ne oldu? Ye Arkadaşlar, karakterimi e, değiştirir mi yoksa güzel mi? Bak, bakın, kaşar mı yoksa değiştirir mi? Hiç karar verin. Ben de kaşar diyorum. Arkadaşlar, bu taşları şey değiştirmeyi çıkarıyor. Çünkü onun üstüne yatak saat koyulmayacak. Eşyalar. Ona göre bunu ele alacağım. Bunu kadar edeyim. Şimdi bir özüme kazan İki hmm, bu. Abi, tane de var. Abi, 64 tane de sen çıkartayım. Arkadaşlar Obsidian'ın portreti daha iyi. Çünkü o o zombi neydi? Taza mı oldu lan diye sanacağım. Ben bir zombi yoktu Minecraft'ta. Taza mı oldu lan diye Oha Tam 64 tane kırdı yer asma. Çok şanslıyız. Bunlar şöyle el yere yerimizi çeniştirdi. Hop böyle el yere el yere. Ay da, saf koydum. Saçma olmasın Bir tane kazma edeyim. İçimime. Aha. Hmm. benim bireri birer test ederim, um cansın. Kuponları birer pay Ben bir de suskun çok iyi biri. Birer test Haydi biri çatmadı. Heri çenek alacağız. Tamam olsun. Kırmızı başlayalım. Bunu koyu biri.

başı oldu. Arkadaşlar da Arkadaşlar bu burada yerimizi genişlettim. Bu da videonun sonuna geliyorum. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de atın. Bay bay.